Evet arkadaşlar, herkese selamlar. God of War videosunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son cadıyla tanışmıştık. Hızlı reflekslerim hemen konuşturuyorum. Lan çocuk. Piç. Vur oğlum.
Nice shot.
Bunlara niye saplamıyor bu balta ya?
Nightmares. Mom used to tell me about them. Didn't think they were actually real.
Nightmares.
Yeah. They give people nightmares. Or they are nightmares. I don't remember which.
Yoksa karabasanlar bunlar mı?
I wish I could ask her.
Yani karabasan. Oo. Ha. Direkt sağlık artışı verecek zannettim de. Kılıca yani baltaya takmak lazımmış. Anladım. Allah. O sandığı gördüm ama siktir ettim.
Now we'll get to the mountain quick. I just can't believe I'm here, in all of us.
Hiç uğraşamam.
There was a time I thought I'd never leave our woods, or even my own beds.
Neyse geldim gelmemi istediği yere. Şu heykel mi acaba?
I see runes there, in this chest.
Ha, aynen bu heykelmiş.
Can't quite make it out.
Şurada bir görev veriyor ama. Heh. Oku oğlum. Okusan oğlum. Heh.
It reads, sacrifice your arms to the center of the water.
Silahlarınızı suyun merkezinde kurban edin. Yok ya.
Awaken again the cradle of the world.
Dünyanın okuyamadım.
What? Throw our weapons into the water?
Dünyanın beşiği falan yazıyordu.
Guess that won't be a problem for you.
Yarrağımı yesinler. Ben bu silah suya mı atarım?
Are you gonna do it?
Kral bir siktir git ya. Sakın. Ha dur, geri çağırabiliriz aslında.
The axe did not return.
Yani. Art ne oldu lan? Yer kabuğuna gitti herhalde baltam bunu. Bu ne oğlum?
Hang on, boy!
Lan.
Okay!
Ne tutun amına, öldü herif. Ananı sikeyim, şu karizmaya bak be.
What is this?
Yarrak. Bu ne oğlum? Ananı sikeyim.
It's the world serpent!
Ha siktir oğlum, bu e, oyun bitti. Burun deliğine bak amına.
Anan ha. Bize girecek zannet.
I am! This is great!
Ya baltayı götüne sokacak şimdi, bırak şunu, siktir git şuradan. Sana aleyküm selam, aleyküm selam.
It speaks?
Ne?
Yeah! Mom said he's friendly!
What is it saying?
İnşallah öyle.
I don't know!
Bence küfür ediyor ama. Ebeme mebeni diyor oğlum bu.
That... That was amazing!
Hiçbir şey olmamış gibi gidiyor şimdi.
Wait, there's a shipwreck way over there. See that? And there's a statue of Thor.
Görmek istemiyorum artık.
Except I can see a lot more of him now.
İyi bize tükürmedi amına koyayım.
The water dropped, and the serpent rose.
Boğulurduk.
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see? And there's the mountain. Look it. That building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
It was all just under the surface.
Except for the statue. Good thing, huh? There's even a dock. There, next to the flag. We're going to the dock first, right? We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
You know that serpent?
Hmm.
He's one of the giants. He's so big he's wrapped around the whole world and bites his own tail.
An exaggeration.
Anasını am. Ben Kratos hak verdim.
Pretty big to me.
Sinematiğe girdi.
Is this the way to the mountain?
It would seem.
If it isn't the bearded pickler Have I got something for you?
Ya şuradan. Bir günde oradayız. yirmi dört saat. Gene mi sen amın?
But how did you...
None of your fucking business. Now get in here. I got something for you. And don't go making pig eyes at my spot.
Hayırdır yarra? Pipi.
I saw it.
Ulan. Balık yiyor amına koyayım. Deve balık yiyor, kurbağa. Oğlum nasıl bir mistik bir mekan lan?
What do you think he wants?
To test our patience.
When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding.
Bence de.
They'll be clawing all over each other just to catch a whiff of my wares.
Ya bir siktir git.
You watch.
Şurada bir tane yılan var, tanıyor musun?
You rush around like that everywhere? Yeesh.
Brok beni tanır dedi. Babammış galiba. Boyuttan anlaşılıyor.
Catch! The pile of rocks there? With that key of Yggdrasil, you can open a magic door to the branches of the World Tree.
Bunlar nasıl isimler ya?
A shortcut between the realms. If you ever see him out in the world, use it to get back to me quick.
Açmazsak ne olur?
But it's only one way.
Hmm.
Straight back here and nowhere else. And whatever you do, never, never, ever, never, ever throw yourself over the edge of the path. Lest
Kendim patikanın kenarından aşağı atmayı istiyorum.
Yeah, I don't see us wanting that.
Ama şu an öyle bir görev yok. Çok istedim şu an. Deneyeceğim. Unutmazsam deneyeceğim. Görev verirse oraya gideceğimiz. Deneyeceğim. Neyse ben koşuyorum. Allah siz bekleyin. Şeyler geldi ya. Baş belaları geldi. Şunların amına koyalım. Sen, siz de izleyin. Vur oğlum. Ya bir siktir git ipne. Ana. Ben vurdum oğlum onu. Laks. Bir tane daha. Tamam bunu böl ikiye abicim. O da olur. Pum. Ya siktir git. Daha hala geliyorlar ya. Oğlum sana git demiyor muyum? Lan sinirlendim. Vur oğlum. Ya bu gene kendine geldi. Vur oğlum. Amına. Vurdum. Patlıyor.
With luck, that tower leads through to the mountain.
I'm ready.
Evet mekana da geldik arada yanlışlıkla. Şurayı da bir sol elimizle dank diye. Kratos solak mı lan acaba? Siz de bir kapıyı açamıyorsunuz. Amına koduklarımın. İlla ben açacağım şu kaslı kollarımla. Ananı sikeyim, burada ne oluyor? Fuhuş mu var? Lan balta. Neyse sen dur. Ya bir siktir git. Şunu bir patlat da kendine gelsin brocum ya. <clears throat> Neyse sende kalmıştık değil mi? Ananı sik. Ya orospu çocuğu. Sana şundan yapalım. Ya siktir git sen de bir amına kodumun. Evet devam. Balta da ne dondurmuş ha. Kafasında ok var ipnenin. Ananı sik. Çok sinirliyim şu an. Her an birine patlayabilirim. Oku bakayım oğlum.
I told you. We should come back with the cipher.
Okusana oğlum. Amına kodumunu. Oku diyorsam oku lan.
I told you. We should come back with the cipher.
Buna sen mi karar veriyorsun? Amına kodumun.
What is that?
Adam babasını dinlemiyor ya. Bu nasıl yavşak? Ben ömrüm hayatım boyunca böyle ipnelik görmedim. Bizim zamanımızda böyle miydi?
Oh.
Fare miydi lan onlar? Oğlum elimin ayarını. Hop hop beyler. Burada yapmıyoruz. Burada yapmıyoruz. Halka kapalı alan burası. Uf. Sol ayağa da ne vurdum ha. Messi miyim amına koyayım neyim? Şu dalgadan yok mu ya taş maş? İndirsen aşağı oğlum şunu. Oğlum indirsen aşağı şunu. Ben bu çocuğu vereceğim ha. Bak demedi demeyin. Ben buna evlatlık vereceğim. Hiç beğenmedim birader.
What were those things?
Az kullanılmış ikinci el.
They smell awful.
Your mother called them scorn poles. Poison magic. She was the one who showed me how to disable them.
<sighs>
It's just funny to think of her teaching you something.
Ah o anan.
Yes.
Aklı biraz sana geçseydi olacaktı. Niye hiç zorlanmadı bu?
Whoa. Sure is foggy here.
Vay vay vay, neresi sisli amına. Yani biraz sisli olabilir, haklı da.
Another dwarf.
Acayip dedi.
Should we...
No. He is of no consequence.
Ya bu kim amına?
Uh, hi, excuse me, but, um, how did you come by that, uh, axe?
Oho.
That was my concern.
Herkes de bu baltanın sahibi olacak amına koyayım.
And, uh, while I won't dispute that, I, I know that blade.
E ben de Messi'nin kramponlarını tanıyorum birader.
It was one of ours, but, uh, we didn't make it for you.
Yapımcısı ben miyim amına koyayım?
Step aside.
I can't.
Ya vur şu baltanın kabzasını götüne, parçalansın kemikleri ya.
See, the woman we made it for, I was, uh, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that
Ya bir sikeceğim senin.
you did something to her.
Ya sen hoşnutsuz olsan ne olacak? Tükür şunu amına kodum, üstüne boşalt, dölünde boğulsun pezevenk.
It was my mother's. She left it to Father before she died.
Face dead?
Ölmüş, ben de yeni öğrendim.
I'm very, very sorry to hear that.
Ben üzülmedim, tanımıyorum.
She was a fierce warrior and a good woman.
Ben de öyle bir erkeğim.
Okay. I will make improvements to the axe.
But nobody asked you to.
Well, it's, it's true, but... But knowing your mother, <laughs> she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother.
Bana ne?
I knew it! You are Brock's brother!
Nereden bileyim kardeşim?
The other half of the brand's here.
Kimliğini göster. Ha. Gösterdim.
The blue one is your brother.
Yes. Though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya.
Do not undo his work. Improve upon it only.
Bozarsan çünkü o baltanın sapını götüne sokmak zorunda kalırım ve dokuz ay yataktan kalkamazsın.
Yeah, but can you, can you put it down over there? That handle is
No.
Evet kabza ben söylemiştim.
filthy. Okay then. I'll just... I will just... Oh. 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 Oh, is that dried blood? Oh.
So, what were you working on?
Yok sana öyle geliyor.
Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down.
And you know how to fix it?
Not even a little.
Bir daha kılıcıma dokunursan mına korum. Yeter bundan. Çok dokundu benim kılıcıma.
Atreus!
Baltama pardon. Hop hop gençler. Burada öyle kafamıza göre ışınlanamayız. Tam da kaçıyordum ya. Oğlum. Ee, vuramadı göt. Nerede o ipne? Gel sana fantezi yapacağım. Gelsene. Koca götünü yumruklayacağım. Ama şimdi değil. Ananı sikeyim buraya ne? Kuş tepesi kurmuşlar. Sinirlendim. Bak söylüyorum sinirlendiğimi ama dinlemiyorlar bazen işte. Lanet pislikler. Buna kalabalık amına koyayım ya. Hop hop dostum. Ananı sikerim. Ya bu nereden geldi gene? Bu çocuğu. Oha. Hop hop hop. What's up nigga man? Ananın ama. Beyler sinirlenmek istiyorum. Orospu çocuğu nasıl vurdun? Ama böyle olmaz ki. Ananı sikeyim. <laughs> Ya hop. Çok demenç yedim ya.
Abi sikerim ha, burada cam varmış. Bak bunu yazdım kenara. Senin ananı sikeyim ben. Ama ilk önce seninkini sikeyim. Her şey senin başının altından çıktı ibne. Yer mi lan Trakya çocuğu? Nereye gittiniz ama? Orospu çocuğu. Lan. Yoğun ateş altındayım. Orospu çocuğu. Odaklandım bu arada, konuşamıyorum. He, babayı vurursunuz oğlum siz bana, adam öldürüyor. Şurada bir yarım bıraktım ananı. Sinirlendim.
Only one more!
Hadi. Ya o hile var. Gelsene sen mi? Gel gel. Öldü mü oğlum o? Hop tut bakayım. Helal. Bum. Şunları da kullandık en sonunda. Kullanmadım diyenler utansın. Kimse demiyor olabilir. Ananı. Tamam o gitti. Şunu da vurayım bari hazır görmüşken. Bence şunun üstünde vardır. Yokmuş.
Orospu çocuğu. O zaman heh, şöyle yapıyoruz. Ananın ama. Şöyle yapıyoruz. Sonuncuyu da ters B yapıyoruz. Şunu alalım ayaküstü. Hayır. Olamaz. Bulmalıyım. Bulmalıyım. Aha. Buldum. Ters B olacaktı ya. Aha bu. Ama bu düz B gibi geldi bana da, neyse bir bakayım. Hay aman sikeyim. Öyleymiş. <sighs> İnşallah olmuştur. İnşallah olmuştur. Yes be. Ya yüz doksan I Q'yum abi. E, iki tanesini toplamışız dalgaların. Rahat ol, dalgana bak.
I can't tell. Are we getting closer to the mountain?
Kendime geldim. Ufak bir, bir buçuk saniye falan.
We are.
Takılmayın oraya. Demin seni görmüştüm. Ya bu karı gene mi geldi? Siktir git şuradan ya. Gördüğün gibi vur oğlum. Affetme. E orospu çocuğu.
There.
She really didn't want anyone open.
Yani neden açmasını istesinler ki?
Why let a deadly curse stop?
Güzel. Bunu kullan. Anam.
Şunu kırayım, gözüme takıldı çok. Bak cadı bir yerden jumpscare falan atarsak mevzu çıkar. Aha. Orası çek. Hop, bir uyanık sen misin ha? Aa, ipneye bak. Vur. Amına koy bu de. Hayır gelmez bunlara. Tuttun mu? Ha, bunu da tut. Tuttu orası. Bunu da tut. He, aşağıdakini tutarsın sen anca. Küçük Kratos tutar. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? İçimden niye geçiyorsun? Hop babayı amına koyayım. Bir uyanık sen misin? Bir de iki tane üst üste arkaya arka arkaya atıyor. Seni sert yumruklarımla öldüreceğim. Baltamı getirecektim de vazgeçtim. Vursana şuna. Göt. Amına kodum. E adam edecekler. Adam ede... Öyle işte. Boş ver.
We'll need something to get through this.
Ya poh pohla da soğusun, ay ısınsın şurası, ay çözülsün ya. Ya şu ateşi sürttürsek şuraya iki dakikada aç, açsak ne olacak yani? Kilitli demesi kolay ya. Onu herkes der. Nasıl değişik değişik şeyler var burada, sikeceğim ha. Yukarıdaki pusuladaki dalgayı neyse işte onu takip ediyorum da oradan buldum burayı yani. Yanlışlıkla değil. Oh, osuruk gazının içinden geçmek de farklı bir tat ha.
Do you think for this last leg up the mountain that maybe I can carry her?
I told you no.
Olmaz çocuk.
She meant more to me than you anyway.
What?
Ben olmaz dediysem olmaz.
I just meant I spent more time with her. You were off hunting a lot.
It would serve you to stop talking.
Ya siz nereden çıktınız gene amına kodumun ya? Hop. Sen ananı. Sen dur. Şimdi. Ama çocuklar. Ha şunu bir kere vurayım yere ben. Hı? Kendine gelsin. Evet.
Tak amına kodukları. Ya öyle artistik yapmaya benziyor muymuş lan? Yıkarım ha. Alayını. Hadi aslanım tutturabilirim. Evet biliyordum tutturabileceğimi. Bunu da gördüm. Hadi sen artık. Hemen bakalım. Yok ya bu bizi elden ayaktan düşürüyor birader. Ha bak burada bir tane daha varmış. Onu görmemiştim. Çok epik patlıyor. Hmm. Nasıl bir fark var ki? Tamam. Hmm, bilemedim. Böyle kalabalık bir yerde güzel duruyor. Beğendim. Son karar. Anam. İyi ki aşağı düşme yok. Şunları da patlatayım. Allah. Da bir şey olur belki. Bak şuradan can verdi mesela. Benim canım full değil. Oho, her şeyi de biz yapalım abi. Amına kodumun öküzü geldi be. Üh. Ağzını topla. Göt. Vergini veriyor musun sen? Orada saklanıyordun da. Reisin gözünden kaçmaz. Oo. Orospu çocuğuna bak. Oh. İyi yaptın oğlum. Aslan oğlum benim. Dur. Heh, tamam. Ne baltaymış be. Bir tonluk şey yıkıldı, anası sikildi ama. Evet arkadaşlar. Burası da bir dahaki bölüme kaldı. Bu kısmı bir dahaki bölüm geçeceğiz. Biraz zor olacak. Bu davaroğlu davar var. Üstüne beş altı tane diğer küçük ibneden var.
Ready yourself.
Bölümü beğendiyseniz, beğenmediyseniz de önemli değil. Like atıp yorum yapabilirsiniz. Ee, yorum yaparsanız çok mutlu oluyorum. Hele abone olursanız daha çok mutlu oluyorum. kırk iki abone olmuşuz. Ee, abone olan herkese teşekkürler. Ee, onun dışında hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.